Buradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine doğum günümde çektiğim videoyu hatırlayanlar belki vardır. Bu oyun neden kastı lan? Allah Allah. Oyun kasıyor. Gençler bekleyin, ben bir çıkıp tekrar geldim. Tamam geldim. Az önce serverda bir şey oldu, kastı. Bugün sizlerle e, e, bir tane daha şey var. Gizli yer. Onu da sonunda yapmayı başardım. O gizli yerde size şunları veriyor arkadaşlar. Nerede? Nerede o? İksirler vardı da bekleyin. Ha, şunları veriyor bakın. Bunları veriyor. üç adet. Bunlar sadece böyle süs değil. Üstüne tıkladığımızda alabiliyorsunuz. Bakın mesela pembe böyle. Sarı en iyisi. Şöyle kırmızı, şöyle mavi, şöyle de sarı. Bunların etkisine hiçbir fikrim yok. Böyle işte siz dekor olarak kullanabilirsiniz. Bugün sizlere yaptığım tankı göstereceğim. Bir, iki arkadaşlar üç tane yeni şey yaptım. Gemi yaptım. Hepsi de birbirinden güzel bana göre. Çünkü gerçekten işe yarıyorlar. Ta, ama bir tanesi sona kadar gitmiyor. Ee, ama eğer şanssız varsa gidebilir belki. İsmi Deli Fişek. Görenler var mı hiç bilmiyorum. Neyse. Hemen en son yaptığımla başlayalım ve buna gerçekten çok uğraştım. Bir sürü demir verdim. Tank. Şöyle çağıralım. Gördüğünüz gibi gemi yapılıyor. Böyle bir şey yaptım şu anlık. Ben tabii o kadar pro bir şey değilim. Yapımcı. Bu tank ara sıra bug'lara giriyor da sıkıntı olmuyor. İçinde hiçbir şey yok. Şöyle geldiğinizde ateş edebiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi dörtlü ateş ediyor. Buna buradan da zaten kontrolü ediyorsunuz. Şöyle mesela bir gidelim. Bakın. Tada. Da bunlar ne yapıyor?
Neyse biz umursamayalım. Bakın burada çarpıyor hep. Niyeyse hiç bilmiyorum ben de neden olduğunu. Dayanıklı, dayanıklı bir gemi zannedersem. Çünkü orada hep şey oluyordu, düşüyordu. Nedenini de hiç bilmiyorum. Öyle anlar mısınız? Bilmiyorum ki. Evet. Şu mantarlı yerde gizli yerimiz. O gizli yere gideceğim tabii ama tankla da gidebilirim mesela. Tank olabilir. Yani bilmiyorum. Size formülünü göstereceğim. Formülünü bula bulana kadar ben öldüm öldüm arkadaşlar. O kadar zor yani formülün bulması. Ha. Şimdi burada gideceğimiz yer şurası ama ben şu an gidemem çünkü atlayamam oraya. Bir de böyle bir gemiyle gideceksiniz. Şu zıpkını alacaksınız. Şuraya falan atacaksınız. Geminiz gitmeyecek. Şuraya gideceğiz bakın. Şurası. Hiçbiri değil. Bunlara gidilmiyor. Sadece şuraya gideceğiz. Orada bir gözü alacağız. O gözden bize birkaç tane şey veriyor ama onları da pek hatırlamıyorum. Ayrıca önden iki tane şeyimiz gitti. Evet, ninjalı bölümdeyiz. Ve bu tekerlekler gerçekten işe yarıyor. Orada gördüğünüz gibi bir tane de araba yapmıştım. O benim tekerleklerle yaptığım ilk şey ya. O benim tekerleklerle yaptığım ilk araç ve tank yavaştan G G oluyor. Tankın tekerlekleri gitti. Evet, şu tekerleği tutan şey de gitti. Altı azıcık gitti. La atmayın, bizim size şeyimiz ne ya? Tank, hadi tanklığını göster adamım. Evet, burada ölme ihtimalimiz var. Şöyle ben kullanacağım ya şunu. Aa! Hayır. Otur otur otur. Ben bir şey yapmadım. Neyse şöyle. Oh. Evet, dışarıda öleceksiniz gibi hissediyorsunuz. Ama içeri girdiğinizde vallahi rahatlıyorsunuz. Şöyle bir dışarı bir bakayım la. Bakmaz olaydım. Evet, yeni stilim nasıl? Kelim. Aa. Aa, iyi, en azından düzeldik. Hah! Hayır, höst. Aa. Kulaklık kaldı. Allah.
Evet, böyle tank bayağı bir ileri gitti. Timsahlı yere kadar gelmeyi başardı. Bayağı da kazandık. yetmiş para aldık. Kötü değil, iyi. Evet. Şimdi tabii şimdi gitmeyeceğim. Oradan neleri ve ne veriyordu? Hatırlamaya çalışayım. Şunları veriyordu. Ardından başka bir şey daha veriyordu. Nerede? Neyse hatırlam. Ha, bir tane de şundan veriyordu zaten. Sandık bu zaten. Bir tane de sandıktan veriyordu. Başka bir şey veriyor mu bilmiyorum ama siz zaten yaptığınızda onları alırsınız. Yani sıkıntı olmaz. Şimdi hemen oraya bakın. Hızlıca gideceğim. Tabii ki de şu para makinesiyle zaten önceki bölümde göstermiştim ben bunu. Böyle artı yapıyorsunuz. Şu aletten koyuyorsunuz. Sonra üstüne de bunu koyuyorsunuz. Ama öncelikle şöyle olacak. Şöyle üstüne geliyorsun. Böyle olacak. Evet, hemen yolumuza koyulalım. Sona gitmeyeceğiz. Mantarlı yere gideceğiz. Hayır, düşme, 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 tamam. Hı, sıkıntı. Sıkıntılı. Hayır. Hayır. Bekle, gidemedik. Hmm. Şimdi o zaman tankı alalım yine. Nerede tank? Deli fişeği de göstereceğim, merak etmeyin. Evet, tankımızı alalım. Tank, dank, dank, dank. Evet, öncelikle şunlardan lazım. Bende altın olanı var. Robux'luymuş bu. Sizde normal olacaktır. Sonra bir tane jetpack alacaksınız. Tabii jetpack almanıza gerek yok. Şunu atsanız. Öyle olabilir ama zor olur. Ben bunu boyayacağım. Beyaza boyamak istiyorum. Beyaz çok yakışıyor. Evet. Sonra giriyoruz arkadaşlar. Ha bu arada lütfen kanala abone olun ya. Lütfen, bir yüz olamadık ya. yüz olmak istiyorum ben. Hadi ya. YouTuber'lık hayalimi gerçekleştirirsiniz. Neyse. Şöyle gidiyoruz. Hızlıca gidelim. Kaybolmasın da. Harita yenilendi mi? Birazcık sıkıntı. Lala. Server değiştirmek zorunda kalırım. Evet, birazcık hızlı girdik. Fazla hızlı. Oh!
Şunu geçmeye yakın harpunları açacağım. Ha bu arada arkadaşlar, eğer sınavı olacak arkadaşlar varsa onlara da kolay gelsin diyeyim. Hı. Evet. Şimdi bakın. Şöyle gideyim. Şöyle atın. İkisini veya kaç tane yaptıysanız. Hı. Sonra açın burayı bakın. Heh. Şöyle açın, buradan gireceksiniz arkadaşlar. Geminiz burada dursun. Gemiyi önemsemeyin. Bakın. Buradan girdi mi oyun yükleniyor. Tabii girmedi diye di- direkt çıkmayın. Şimdi şuraya gideceğiz. Bu uyanacak. Bu uyanacak bakın. Heh. Uyandı. Bizim hedefimiz içeridekini almak. Ben aldığım için öyle gözüküyor. Tabii buradan girmeyi denemeyin. Olmuyor çünkü denedim ben. Evet. Sonra bakın. Şunlar değil bakın. Bunlar, bunlar ve bunlar değil. Kırmızıyı yaptığınızda komple sizi yakıyor. Bunu yaptığınızda sizi şey yapıyor. Bununla da o sarının şeyi. Bakın bunu alacaksınız. Buradan böyle böyle. Hepsi beyaz olacak. Bu, böyle olacak zannedersem. Bir bakalım. Haça. Hayır, sevme beni, istemiyorum. Bırakır mısın? Beni bırakır mısın canım? Hadi bırak beni. Bırak! Aşık oldu. Bekle. Pek salak gibi yine mi aynısını yaptık? Öf. Neyse ya. Öf. Şundan alıp iki tane de şöyleydi herhalde. Aynen, aynen. Bakın gösteriyorum. Şu mavi bitkiyi alıp şu arkadakinden iki tane. Bir ta- kısacası şöyle şu renkler. İlk mavi, sonra iki tane beyaz. Bunu alacaksınız ve gitti. Öf. Hı. Verir misin? Heh. Bakın bunu aldığınızda ama birazcık yaklaşırsanız olur. Ha, bakın gördüğünüz gibi uyudu. Buradan da bunu alıyorsunuz. Sonra görev tamam, size veriyor. Tabii ben aldığım için bana vermiyor. Sonra isterseniz reset atabilirsiniz veya geminize binip tekrar yolunuza koyulabilirsiniz. Ben gemiye binmeyi deneyeceğim. Çünkü reset atıp tekrar başa girmeyelim. Nerede benim tank? Hoba hop.
Heh. Tankımız burada bizi bekliyor. Kardeşim sen nasıl bir yere girdin? Tabii böyle de girebilirsiniz. Heh. Bunu da hemen alalım. Alabilir miyim? Heh, sağ ol. Evet, böyle yolunuza koyulabilirsiniz. Tekrardan. Yani en aradan geçti ya. Evet, gördüğünüz gibi tank da maşallah. Vallahi tank gibi. Önüne dönen toplardan koydum. Deneyememiştim. Boom. Haha, çok güzel. Oğlum bakın beni deli etmeyin. Ben de size atarım lan. Al, vurdum. Hoça. Harpun. Ayrıca ben bunları nasıl aldığım hakkında un ufak bir fikrim yok. Neyse, reset atalım. Zaten bayağı bir para kazandık. Şimdi gelin diğerine geçelim. Evet. Diğerinde de artık bir tane tankı gösterdik. Ve geriye kaldı gizli yerimizi de gösterdik. Şimdi de yapacağımız şey diğer gemilerimi göstermek. Para makinesini biliyorsunuz, göstermeme gerek yok. Deli fişekli arabayı göstereceğim. İlk deli fişeği göstereyim. Deli fişek eğlenceli olan arkadaşlar. Bunun kullanımı tabii ben Selman'la oynadığım için şurada da ona tabure koymuştum. Buradan geliyorsunuz. İsterseniz şimdi şöyle basabilirsiniz. F. F'ye bastığınızda F'ye bastığınızda aynı anda gider. Bekleyin, olmadı. Tekrar tekrardan geleyim. Hadi bakalım. Evet, geldim. Şimdi tekrardan göstereceğim. Şuradan hemen menüye tıklayalım. Saves'ten deli fişek. Şunu şöyle yapalım. Ve deli fişeğimiz oluşuyor. Birazcık roket yaptım. Önceki videomda roketi göstermiş miydim bilmiyorum. Ama o roket zaten yok abi, olmazdı. Birazcık ileride yapacağım. Mağaraya geldiğimde tekrar kaydı başlatacağım. Hadi bakalım. Mağarada görüşürüz. Ha, bu arada ilk mağarada yapacağım. Çünkü sizi pek bekletmek, bekletmek istemiyorum. Ondan dolayı ilk mağarada yapmayı düşünüyorum. Ay, bakalım. Şu ne ya? Şu ne oğlum? Kardeşim sen nesin? Şöyle bir bakayım.
Vallahi çok garip bir şey. Bina desem bina değil ve bu arada ilk şeyimize geldik. Hazır mısınız? Bu arada en iyi çalıştığı harita gelmiş çünkü bunun üstü şimdi. üç, iki, bir, roketler ateşlensin. İşte böyle eğlenebilirsiniz. Aynı mekanizmayı yaparsanız veya daha farklısını yaparsanız. Evet, böyle bug'da kaldı. Böyle bug'da kalabiliyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şunu koymamın sebebi şunları korumak. Böyle içeri geldiğimde bunlar çünkü kırılıyor fazla hasar yedi mi? Şimdi gelin arabaya geçelim. Sonra da videomuzu bitirelim. Kutu açıp hadi bakalım. Evet, geldim. Şimdi göstereceğim araba e, <laughs> araba zaten adı da araba. Çok mantıklı. Araba şey, şöyle bir şey yaptım. Şurasına kalkan koydum. Sonra bu beyaz ışık var mıydı oyunda diye soranlar olursa ben sadece boyadım. O şu taş, bu taş, neon taş, şu taşı. Evet, böyle yani böyle bir şey yaptım. Selman için de şöyle bir oturak yaptım. Zaten şu pek dayanmıyor kalkan. İlk şeyde ölüyor. Şimdi hemen arabayı da yapalım. Bir tane epik kutu açalım. Sonra da bitirelim işte videoyu. Ne yapalım da. Bu arada ben umarım tankı geliştirebilirim de yok ya. altı tane şeye gerek yok. iki tane yeter. Evet. Arabamız bayağı hızlı gidiyor ama tekerlekleri kırıldı mı damage yiyorsunuz. Çünkü çok uzun değil. Zorlandığım zaman açacağım. Hani benim gibi sıska olduğu için öyle. Arkadaşlar bu arada diğer şeyi e, ha mesela bakın burada da var gizli yer. Şurası mesela. Oraya da diğer videoda göstereceğim sizlere. Eğer unutmazsam göstereceğim. Ve umarım unutmam. Dua edin de unutmayayım. Şurayı göstereceğim size. Bunun için hatta siz de gidebilirsiniz. Eğer jetpack'iniz varsa gidersiniz veya o bug'ı kullanarak gidebilirsiniz şuraya bakın. Burada da bug vardı. Ve burayı da göstereceğim sizlere. Çünkü artık harpunumuz var. Şöyle gidelim. Mesela adam bakın bug'la geliyor büyük ihtimal, değil mi? Ha, gitmiş. Hayır, hayır. John Cena'nın kemik. Gördüğünüz gibi tekerleklerin hepsi de kırıldı. Şöyle de açalım zaten. Başka bir işe yaramayacak. Evet, kırıldı.
Böyle bir şeyimiz. Evet, elli para kazandık. Gayet iyi. Video başına kadar da iki yüz altmış bir şey. Gelin hadi kutuyu açalım. Evet, kutuyu şimdi açıyorum. yüz otuz beş gold. Bir tane alabiliyorum. İki tane alamıyorum maalesef. İçinden de bunlar çıkıyor. Yani iyi. Yani iyi gibi. Şunun çıkma olasılığı birazcık zor. Ama çıkarsa vallahi ne diyeyim. Hadi bismillah. on üç tane taş verdi. Ee, on üç tane kömür verdi. on tane demir verdi. iki tane tabela verdi. Ve bir tane şu ışık kapatma şeylerinden. Bir tane demir çit. Bir tane roket. Güzel. Bir tane de bayrak verdi. Flama mıydı ne? Bir tane taş çit. Bir tane lamba, ışık. Bunlar. Neyse o zaman videomuzu sonlandıralım. Yani ne yapalım? Gençler kendinize çok ama çok iyi bakın. Çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gençler sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.